Şu an başlayabiliriz. Drop olduğunun farkındayım arkadaşlar.
Muhteşem izleyicilerimiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya şapşik.
Biliyorsunuz bir serimiz var. Gizli kalan sırları ortaya çıkarıyoruz.
Harlarla.
Restoranların,
Hayda.
Gizli kalan sırları ortaya çıkartıyoruz.
öğretmenlerin ve
Neymiş acaba? Bakalım. Arkadaşlar düzeldi şu anda.
otellerin bilmenizi istemediği şeyler gibi bir sürü örneğimiz var.
Hadi bakalım.
Ve bugün bir yenisiyle karşınızdayız. Bu kez herkesin gizlice yaptığı
Öyle bir şey yok.
Ben ben bunu yapmıyorum.
ama itiraf etmediği şeyleri
Kanka bende de yok bu.
Amcaoğlu sen yapıyor musun?
Senin donlarını bile kokluyorum.
Benim donlarımı niye pis herif? Benim donlarımı neden kokluyorsun? Yani amcaoğlu.
açıklıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Hadi bakalım.
on numara mendil. Grip oldunuz ve sürekli burnunuz akıyor.
Evet.
Bu herkesin başına gelir. Ve yine herkesin yaptığı gibi burnunuzu sildikten sonra açıp da mendile bakarsınız.
Evet. Yani yap, herkes yapıyordur bunu ya.
Evet.
Bu çok normal bir şey ama iğrenç bir şey değil ki.
Ya ben şeyden bakıyorum mesela.
Oğlum ben ne kadar sıçtığıma bile bakıyorum.
Normal.
Mesela çok yüksek.
Yok. <laughs> Oha. Ben, bende o yok mesela. Yok yok.
Nasıl bak hiç hiç ne kadar sıçtığına bakmadın mı kanka?
Kanka ben şeyden bakıyorum ya. <laughs> Bakma, bakmıyorum abi. Sıçıp çekiyorum direkt sifonu.
Kanka bilmiyorum, ben çok aşırı sıçarsam bakıyorum ne kadar sıçmışım diye.
Bir kere ben <laughs> Yok kanka. Ben ya şeyden bakıyorum buruna da. Ee, kanıyor bazen biliyor musun? Ya benim burnum çok kanıyor. Kılcal damarlardan.
Hı hı.
Bakıyorum böyle kan gelmiş mi diye, yoksa atıyorum. Ne, ne yapayım yani.
Anladım. Tamam, bunu yapıyoruz.
Belki bilinçsizce, belki meraktan o sümüğün
Ya şunu da koymazsın ya. Çocuğun burnundan sümük değil anasını satayım.
Evet abi.
<laughs> Şey çıktı.
Çocuğun beyni akmış ha.
Atom bombası.
meraktan o
Çocuğun iç organlarını gördüm burnundan ya.
sümüğün rengini görmek istersiniz. dokuz numara deri.
İğrenç. Hadi bakalım.
Tırnağını yiyenleri zaten ellerinden fark edersiniz. Ama bir de tırnak kenarındaki ölü deriler vardır. Bunu kimse açıkça kabul etmez.
Ben tırnağımın ben yemiyordum.
Ben yiyordum.
Bak ben ısırıyordum doğru ama ye- yiyor muydun? Yutuyordun.
Ben yutuyordum. Hatta şu an ağzımda ısırdım refleks olarak.
Oğlum ne pis insanlarsınız ya.
<laughs> Deri kanka bu.
Arkadaşlar sizden sizden oğlum deri işte daha kötü.
Tırnak değil kanka, deri bu. Ve deri ne olacak deriden yani deri.
Nasıl olacak kanka derini tavuğun derisini pişirerek yiyoruz kanka.
Tavuğun derisini yemiyoruz mu? Ya bunu da çiğ yiyoruz, ne olacak? Millet çiğ balık yiyor kanka, ona mı takıldın?
Hmm,
Ama onları dişinizle kopardıktan sonra yersiniz.
yemin ederim hiç böyle bir şey yapmadım.
Böyle sesli söyleyince garip geliyor değil mi?
Bu normal ya.
sekiz numara kirli çamaşır. Şimdi bunu kimseye sen yapıyorsun demek olmaz ama aramızda birileri vardır.
Yok.
Bazıları kendi kirli çamaşırlarını, örneğin çorap olur, iç çamaşır olur, istemsizce koklarlar.
Ya tişört tamam da iç çamaşırı koklanmaz anasını satayım. Temiz mi diye kontrol mü edeceksin? O iç çamaşırını bir kere giydin mi kirlenmiştir zaten.
Ha.
Allah'ım.
Aynen.
Artık o kokudan içten içe haz aldıkları için mi,
Aynen.
Yok artık.
Aynen.
Oha.
yoksa ne kadar temiz olduğundan emin olmak için mi bilemem. yedi numara işemek.
Ben böyle işiyorum kanka.
Amuda kalkarak. <laughs>
Böyle böyle işiyorum ben.
yedi numara işemek. Bunu asla ama
İşemenin nasıl olur ki? Denizde işemek mi acaba?
Bakalım.
asla kimse kabul etmez ama yapanlar var biliyorum. Duş alırken veya yüzerken
Vodafone Turkcell, Türk Telekom.
Hmm, Türk Telekom.
Numarayı sesli söyleme, al sen yaz.
Türkse Türk.
Yaz hemen hızlı hızlı yaz.
hayatınızda en az bir kere
Ben de kanka denize de işedim, havuza da işedim. İkisine de işedim.
Benim kanka denize
Sen? Denize sıçmadın değil mi kanka?
denize sıçan arkadaşım vardı ya. Ne işemez?
Tamam ar- bir dakika, arkadaşın değil mi kanka?
Hayır, sıçmadım.
Sen değilsin.
Denize işedim ama yok yok, sıçmam canım, niye sıçayım?
Et, helal olsun kanka.
Ben zaten kon- misafirliğe gittiğim yerde bile sıçamam. Başkasının tuvaletine bile giremem. Benim öyle pis bir takıntım var.
Tamam bakayım.
Kendi tuvaletim olmadan <laughs> sıçamıyorum kanka.
Vay be.
Ee, ama denize işemişliğim çok var.
Tamam mı?
Hala da işerim yani, hiç çekinmem.
Attım kanka.
Tamam. Ben içerideyim.
Tamamdır. Vallahi kanka ben denize de işedim, havuza da işedim. Ama hiç sıçmadım.
Her türlü.
Sıçanı görürsem de döverim.
Kanka göremiyorsun zaten. <laughs> Ben bir şey yüzerek geliyor böyle.
İşte doğru. Bir şey yüzerek geliyor mu kanka?
Sıçmak demişken
Detaya girme ne olursun, detaya girme ya. Anasını satayım, hayal ediyorum. Arkadaşlarımla veya ne bileyim sevdiğim insanlarla tatile gitmişim, tamam mı?
Etme kanka.
Denizde yüzüyorum böyle, atıyorum yüzüyorum. Oradan yavaş yavaş bir şey bana doğru geliyor. Ananı s-
Düşünsene sevgilin sıçmış.
bak çığlık atarım kanka.
Falan böyle yüzüyor sana doğru.
Çığlık atarım çığlık.
ben otoparkta çalışırken büyük dalga havuzu vardı.
Efendim kanka. Heh.
Büyük dalga havuzu vardı ya.
Büyük dalga havuzu tamam.
Hatırlıyorsun onu.
Aquapark'taki.
Evet, orada çalışırken şey gördük.
Tamam.
Şu kadar sıçmışlar havuza.
Havuza mı? Oğlum ne pis insanlar
Gittik onu şöyle
Ya
ya.
<laughs> biz artık eski elemandık ya, gittik yenilere temizlettirdik onu. <laughs> Havuzdan şeyle şu şeyleri almak için süzgeç var ya. Otları falan alıyor.
Havuza da sıçmazsın.
Onunla
süzgeçle aynen.
Havuza da sıçmazsın ya.
aldırttık ama.
Oğlum vallahi bak hayal ediyorum, çok iğrenç, böyle denizde yüzüyorsun keyifli keyifli. Bir de temiz hava aldığını zannediyorsun. Denizdesin ya böyle hmm, bir bakıyorsun böyle kahverengi bir şey sana doğru geliyor anasını satayım.
Evet.
Lan hayal bile edemiyorum. Tüh, lanet olsun.
denize işemişsinizdir. Çok zor durumda kalmış olabilirsiniz veya çocuktunuz, bilemem.
Yo ben hala işiyorum ya.
altı numara sümük.
Ben ben net içerim.
Kanka denize de işersin bu arada ya.
Yani
Bunu yetişkinlerden yapan var mı bilmiyorum. Sanırım bilmek de istemiyorum. Ama çocukken yapan çoktur. Burnunu karıştırdıktan sonra parmağını ağzına götüren
Yemin ederim bunu bir kere bile yapmadım. İğrenç bir şey.
kanka ben nefret ediyorum ya. Hayatta en nefret ettiğim ve tiksindiğim şey sümüktür bu arada.
İğrenç bir şey. Evet. Kanka bak şunu ben yaptım.
Bakamam bile yani karıştırdığım insana.
Bak. Mesela burnunu karıştırıyorsun böyle bir parça e, kuru sümük ama ıslak bile değil. Kuru var ya. Bir parça çok az.
Aynen. Aynen.
Onu böyle diğer elinle <clears throat> atmaya çalışıyorsun, gitmiyor ya böyle, anladınız demek istediğimi. Böyle bir parmağınla atmaya gidersin, diğerine yapışır.
O var, o var, o var tamam. Onu okey.
Diğer parmağınla atmaya çalışırsın, diğerine yapışır böyle. Bak bunu herkes yapmıştır ama kanka bu sümüğü elini de ıy ne pismiş bunu hazırlayan insan da kimsin duydu yoksa duymadın mı?
Kanka onun bir şeyi var. Ee,
Sen ne pis insansın ya.
onun bir şeyi var kanka. O bir hastalık. Tadından zevk almak veya karıştırmak o bir hastalık.
çok olmuştur.
Bir çocuk hastalığı yani.
Hatta dudağına ulaşan sümük olur,
Ay! Ah!
Aa!
Şunu yapma ya. Çok iğrenç ya. Can abi bir tane elmas göndermiş abim. İyi yayınlar ne yok ben de kabul etmiyorum demiş. Abi bunu kim kabul eder ya? Bunu kimse yapmamıştır. Umarım yapmıyordur.
Yok abi.
Bir insan sümüğünü yer mi arkadaş? Tam burnunu karıştırırsın atarsın onu tamam da.
Bunu
Yani bunu yapmazsın ya. Bunu yapmazsın ya. Can abi iğrenç hadi be demiş. Sana kesinlikle katılıyorum Can abi. Kesinlikle. Can abi de bizden be.
gözyaşı damlası olur.
Lan şu görüntüyü geç artık. İğrenç. Puh, Allah belanı vermesin.
ya sümük kapı muhabbetini kapatın abi.
beş numara gaz çıkarmak.
Gaz çıkarmak tamam.
Aa!
Evet,
Ben günde sekiz dokuz kere patır kütür osuruyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
bunu da herkes inkar eder ama bir gerçek var.
Kanka. Yırtıl dedim göt. Böyle bir şey olamaz.
Arkadaşlarınızdayken, toplu taşımada, işte, okulda bazen gizlice gaz
<laughs> Kanka Can abi ne yazmış? Faydalıymış diye duydum ama kabul edemem. Abi sümüğün nasıl bir faydası olabilir ya? Bilmiyorum.
Yok abi ya.
Değildir ya. Sümük. Yani ne faydası olabilir? İçindeki C D vitamini sayesinde cildiniz daha çok güzelleşecek falan. Güzelleşmesin. <laughs>
çıkartırsınız.
Yok zaten vücudun çıkardığı bir atık olduğu için
Kimse kokuyu fark etmez
Gaz çıkarmak bu arada çok normal bir şey.
çok zor.
İnsanlar günde farkında olmadan yirmi otuz kere osururlar, haberiniz olsun. Farkında ol- olurken yaptıklarınızdan bahsetmiyorum.
Evet.
Farkında olmadan da günde yirmi otuz kere osuruyorsunuz.
ya da fark etmemiş gibi yapar.
Ben zevk alıyorum abi.
Sonuçta biri çıkıp sorsa kim ben yaptım der ki.
Ben derim yaptıysam.
Yok ben ortamda osuramam.
Ya kimin hangi ortamda olduğumuza bağlı kanka.
Ya tabii canım yani ama çok benim çok öyle kötü anılarım var kanka ya osurmakla ilgili.
Yani.
Yani bah hani böyle şey olursun ya hani ayıptır söylemesi ishal olursun ve osuruğun gelir ya böyle osursan mı osur ciddi bir yerdesindir.
Bir dakika. Peki bir şey söyleyeceğim ama doğru söyleyeceksin kanka.
Arada kalırsın böyle.
Altıma bir sıçmışlığım var ne o anlatamam.
Gaz son derece faydalı, harbi şifadır. Can abi sen bunları nerede okuyorsun bilmiyorum da sümüğünü yemek, gaz çıkarmak bunlar faydalı mıdır bilmiyorum. Bir sorguladım şu anda ya. Niye faydalı olsun abi? Peki kanka bir şey çete sormak istiyorum. İğrenç bir soru ama bunu gerçekten merak ediyorum. Yemin ederim benim başıma hiç gelmedi.
Sor kanka, hep beraber cevaplayalım.
E, ama gelen arkadaşlarım çok oldu. İyi ki de başıma gelmedi. Senin demin dediğin gibi ishalsiniz dostlar, tamam mı? Osuruğunuz gelmiş. <laughs> Osuracağınız yere yanlışlıkla altınıza sıçtınız mı hiç? Lütfen samimi cevap verin.
Ve lise, e, lisede oldu benim kanka.
Kimse yadırgamaz. Gülüp eğleniriz yani. Lisede osuracakken sıçtın mı?
Lisede oldu ya, doğruya doğru. Aynen kanka. Bayağı ama böyle şey gibi. Hani bir dayı var ya, yırtıl dedim. Aynı o şekilde. Baktım tutamıyorum. Dedim daha da fazla kendini kasmanın zararı yok. Bir hani o anki rahatlamayı anlatamam sana ya. Annem beni yeniden doğursa herhalde daha fazla rahatlayamazdım.
Kanka chatte baya...
Ondan sonra hiç hiçbir şey demedim biliyor musunuz?
Hı hı.
Hoca da bak baktı böyle. <laughs> Hoca da şaşırdı. Bu ses bir insandan mı çıktı diye. Hiçbir şey demeden direkt çantamı aldım, sınıftan çıktım. Annemi aradım. Anne dedim, lütfen gel beni al.
Anne gel beni al, ben sıçtım. Chatte bayağı bir insanın başına gelmiş bu arada. Bayağı ya.
Gelir kanka ya.
dört
Gelir, çok normal bir şey aslında gerçekten.
Gelir yani bu arada.
Benim gelmedi çok şükür.
Normal.
numara sümük iki. Bugün bu dışkıyı çok andık ama ne yapalım?
O ne ya?
Sümük bir dışkı değildir ya.
Genelde, hatta belki de çocukların hepsi burunlarını karıştırdıktan sonra masa altına
Dışkıdır kanka.
Bunu yaptım.
Oo, bayılırım.
Bunu yaptım.
En haz aldığım şeylerden biriydi.
Bayılmam, doğru bayılmam ama bunu yaptım.
veya sandalye altına sürüyorlar. Hatırlamıyorsanız bunu en iyi anne babanız bilir. Gidin sorun. Yine suçu çocuklara attım, hadi yine iyisiniz. üç numara sahte hesap. Listede bu kadar saydığım şeyden sonra en kabul edilebilir madde bu olacak sanırım.
Neymiş bakalım?
Emin olun hayatınızdaki en havalı tiplerin bile birer sahte sosyal medya hesabı vardır.
Yemin ederim hayatım boyunca hiç olmadı. Tesadüf.
Senin yok.
Aynen bak Berke direkt senin yok dedi çünkü yayın yayından önce bunu konuşuyorduk.
Hatta şunu anlatayım. Yayından önce konuşuyorduk. Ben stalk hesabından birilerine bakıyordum.
Aynen öyle.
Neo'ya söyledim.
Evet.
Neo da ben stalk yapmam haberi gelir dedi.
Aynen.
<laughs> Onu ben de demiş olurum.
Kardeşim bugüne kadar stalk yapacak kadar eee, kimse benim için değerli olmadı. Hadi bakalım. Stalk yapmayız.
Vay.
Biz stalk yapmayız.
Ben hala benim arka açık
Haberi gelir. Benim yok. Benim hiç olmadı.
açık ve net dört tane stalk hesabım var kanka. dört tane var benim.
Kanka seninki stalk hesabı değil. Sen evrakta sahtecilik yapıyorsun. Sen kimi stalkluyorsun bu kadar dört tane farklı hesapla?
F B I gibi çalışıyorum.
Aynen anasını satayım. Bir şirket kur, bununla alakalı insanlara hizmet ver.
Ha- Herkesi stalklarım kanka ben.
Para kazan bundan anasını satayım.
Eski iş yerimin patronunu bile stalklarım. Benden sonra kim almış işe diye.
Vallahi ne bileyim ya.
O derece.
Kesin Kota'nın da sahte stalk hesabı var, milleti stalkladığı. Konu stalk'a geldi bak, bir kişiye abonelik hediye etti.
Ya Kota var ya.
Çok teşekkürler Kota desteğin için. Çok çok sağ ol. İyi ki varsın.
Kota. Çok teşekkürler.
Bu Instagram olur, Twitter
Hayatında bir kere bile stalk hesabı olmayan arkadaşlar artı bir yazabilirler mi? Kendimin yalnız olmadığını düşünmek istiyorum. Ben gerçekten hiç kullanmadım bak, yemin ederim hiç kullanmadım. Sahte hesaplarım oldu, ismimin olmadı.
Hala yani.
Mesela Facebook'ta atıyorum, örnek veriyorum, adımı Michael yapmışımdır bak, örnek veriyorum ismi sadece, ama birini stalklamak için değil, öyle takılmak istediğim için. Stalklamak için gerçekten hesabım olmadı, evet.
Hmm.
Sahte hesabı her kanka herkesin olmuştur ya. Normaldir yani.
Benim farklı sitelerde bile var yani.
Can Özdoğan özelden bir şey yazdım bak, e, WhatsApp'tan mı yazdım bakayım abi hemen. Discord'unu atar mısın reis, geleyim. E, e, abi gerçekten bu başına geldi mi ya? Bayrakçıydım, törende sıçtım.
Oo.
Atıyorum abi, dur bekle bir dakika. Ee, dur atayım. Abi şu bok muhabbetini ama senin anından sonra kapatalım.
Konu çok boktan bir yere gidiyor kanka.
Ee, ama bunu şey yapmam gerekiyor bir saniye. Bir dakika, e, hemen hemen hızlı bir şekilde ayarlamam gerekiyor. Sunucu ayarları. Ee, nasıl nasıl rol şey vereceğim? Tek kullanımlık linki nereden vereceğim? Hemen hemen hızlı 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 kanka nereden vereceğim? Çabuk.
Tek, tek kullanımlık link. Aa, ekran açık bende de. Bir dakika.
Nasıl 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 veriyorduk? Bir dakika. Şöyle sağ tıkla. Ee, ulan hiç kullanmayı bilmiyorum.
İnsanları davet et tek kullanımlık link. Bir dakika.
İnsanları davet et nerede yazıyor kanka?
Bir dakika.
Ee, tat. Abi seni telefondan arayayım. Ce- Gerçi öyle de olmaz.
Olmaz.
İnsanları davet et. Buldum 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 tamam.
Buldum. Tamam, ben de buldum.
Kopyala, ben de buldum. Davet bağlı. Tam Can abiye direkt gönderiyorum ben. Can Can abi gönderdim.
Aynen öyle.
Gel abi. Biz de devam edelim
olur, YouTube olur.
Az kalsın
videoya.
Bunu hoşlandıkları insanları stalklamak veya kendilerine fazladan artı bir like atmak için kullanırlar.
sunucudan ayrılıyordum <laughs> link alırken.
Bu çok kötü bir şey. Bir insanın kendine artı bir like atması için şey yapması bu arada ya.
Yok. Evet.
Bir dakika. Can abi davet edeyim. Kanka şeye gelsene Discord'dan. Ee, normal bir odaya geç.
Odaya mı?
Yayın odasına alacağım seni, evet.
Yayın odası. Tamam abi. Alo. Can abi, Can abi ses yankı yapıyor.
Alo. Ne? Şu an yapmaz. Düzeldi. Merhaba ne, <laughs> sevgili Neo.
Merhaba abi, hoş geldin.
Konunun üstüne denk geldim. Vallahi bak bizi bunu sadece sana anlatırım. Tamam mı?
Tamam.
Ve burada paylaşırım.
Anlat abi.
Başka hiçbir yerde paylaşmam.
Anlat abi hızlı.
Abi on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor törenleri oluyor ya.
Hı?
Tamam mı?
Evet.
Törende sınıfın en uzun boylusu olduğum için okulda da ortalama boydan uzundum. Beni bayrakçı yaptılar abi.
Tamam.
O hafta da öyle bir hastayım ki. Tamam mı?
Hı hı.
Ve dediler ki bayrakçıyı değiştiremeyiz. Hocalarıma dedim ki hocam çok hastayım, beni törene çıkartmayın. Stadyumdayız, Florya'da, İstanbul'da ve valisine kadar var. Yemin ederim sana o kadar gerginim ki.
Tamam abi.
Abi en önde bayrakçı benim, tamam mı? Bir tur attık abi.
Tamam.
İkinci tura geldik. Tam şeref tribünün önündeyiz abi, tamam mı? Yemin ederim sana.
Tamam abi.
Abi çok sıkıştım. Dedim ki bir pırt yapayım ya. Hani birazcık böyle hani birazcık ra-,
Rahatlamak için ya. Rahatla, evet evet.
Miden at.
biraz, birazcık rahatlayayım diye. Abi ne pırtı ya. Yemin ederim altıma sıçtım. Tamam mı? Sonra hoca emir verdi.
Evet.
Bir tur daha at dedi. Yemin ederim arkamdaki yüz elli kişilik heyete acıdım. Acıdım abi. Önde ben bok tor-, önde ben bayrakçı gibi değil, bok torbası gibi gidiyorum. Arkamda yüz elli kişi beni takip ediyor. Utandım. Bir hafta okula gidemedim. Çok kötüydü abi. Bunu paylaşıp sadece dedim bunlar gerçek. Gerçekten utanç verici ama gerçek. Bunu da bir tek sana anlatıyorum. Seviliyorsun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gidiyorum. Utandım şu an.
İstersen kalabilirsin.
Kafamı kuma sokacağım.
Yayında kalabilirsin abi.
Yok yok.
Devam edebiliriz. Nasıl istersen.
Abi bunu anlattıktan sonra nasıl kalabilirim?
Vay be. Kötü olmuş abi. Geçmiş olsun ya.
Seviliyorum. Ben yayında dinliyorum abi. Görüşürüz.
Tamamdır abi, görüşürüz.
Çok kötü oldu ama bunlar hayatın gerçekleri. Görüşürüz. Çok sağ olun.
Görüşürüz abi.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz ha. Ne hayatlar var be.
Nereden mi biliyorum? Kuşlar söyledi. iki numara, tuvalet. Yorumlarda yazmayacağınızı biliyorum. Ama eminim içinizden bazıları şu an tam olarak bunu yapıyor.
E bunu herkes yapıyor. Tele, tuvalette telefon kullanmak vesaire çok normal şeyler bunlar ya.
Ne bu? Tabii canım.
Bilmiyorum. Eğer çok sevdiğiniz bir dizi ise ve tuvaletiniz uzun sürecekse bence dizi bile izleyebilirsiniz yani. <laughs>
Ben şöyle söyleyeyim yani tuvalette izleyeyim diye beklettiğim dizi var kanka. Tuvalette bir şey izlemekten çok zevk alıyorum.
Kanka bu normal değil ama bunu kabul et. Bunun normal olmadığını.
Hayır abi.
<laughs> Yani insanların tamam bir aksiyon dizisi olur, bir drama dizisi olur, bir komedi dizisi olur ama tuvalette izlemek için beklettiği dizi olmaz kanka.
Bilmiyorum. Hoşuma gidiyor.
Kanka benim özellikle bir dizim var, sadece tuvalette izliyorum kanka.
Çok saçma.
Tuvaletten tuvalete bak- açıyorum bölümleri yani.
Vay be.
Niye kanka? Çok zevkli oluyor. Tavsiye ederim bu arada.
Elinizde telefonla tuvalette video izliyorsunuz.
E doğru, bunu herkes yapıyor.
Hatta çoğu insan tuvaletteyken mesajlaşıyor, yorum yapıyor ve telefonla konuşuyor. Yani siz arkadaşınıza WhatsApp'tan önemli bir şey anlatırken
O çatır çutur sıçıyor.
o mesajlara tuvalette oturduğu yerden cevap yazıyor olabilir.
E yazsın, ne olacak anasını satayım. Eline bok mu gelecek arkadaşımın?
Yani
Mesajlaşıyorum. Benim tuvaletim, benim telefonum.
Bir numara, yalan söylemek.
E ya herkes yalan söyler, az veya çok. Beyaz yalanlar vardır. Bunu da herkes yapar.
aynen öyle.
Herkesin yaptığı ama kabul etmediği on şeyin dört tanesi beş tanesi.